Güllü ile ilgili yeni çıkan e, bilgiler var ve yeni çıkan bilgiler içerisinde gerçekten şaşırtan konular da var. Ve bu şaşırtan konular bizi aslında bizi şaşırtıyor, şaşırtmaya da devam ediyor. Çınarcık'ta ben Güllü'nün komşusuyum dedi. Tabii burası da biraz tuhaf. Yani Esra Ezmeci'ye katıldı. Hatta fotoğrafı ekrana getireyim. Ee, işte Esra diyor ki aman yüzünü göstermeyin, işte orada birileri tanır, tehdit eder falan da, yani bu kadını zaten eğer bu Çınarcık'ta oturuyorsa, yani Çınarcık'tan biriyle Güllü, Güllü'nün kızıyla on beş yaşından beri tanıyorum diyor. Eğer on beş yaşından beri Güllü'nün kızı Tuğyan'ı tanıyorsa o sesle tanır insan ya. İnsan on beş yaşından beri, yani on yıldır on beş yıldır tanıdığı birini o sesle de tanır. Orası biraz bana garip geliyor ama önemli değil. Devam edelim. Diyor ki ben on beş yaşından beri tanıyorum. Çok agresif, gözü kara, e, aklı şeytanlığa çalışan bir kızdı. Annesiyle ilişkisi hiç güzel değildi. Sürekli tartışıyorlardı diyor. Gül abla anlattı diyor. Bunlar kavga etmişler. Tuğyan e, çok sinirlenmiş. Güllü'yü sandalyeye bağlamış ve dövmüş. O saçla da, aynen o saçla sesle falan tanır yani, nasıl tanımaz da işte neyse, kendini gizliyorlar demek ki. Evet, saç rengi de spesifik demiş. Ya o kadar ben hani şey yapıyorum. Belki peruktur saçı. Çok değil ama evet, peruksa kurtardı. Onu da söyleyelim. Değilse artık e, ruhuna el Fatiha. Ya espri açısından söylüyorum bu arada. E, ve Gül diyor, bak Gül abla anlattı diyor bana. Bakın burası çok önemli. Gül abla anlattı. Bunlar kavga etmişler. Tuğyan çok sinirlenmiş. Güllü sandalyeye, Güllü'yü sandalyeye bağlayıp dövmüşler. Bu nasıl evlat? Onun için arkadaşlar başlığa attım ya, böyle evlat olmaz olsun diye. Yani bunlar gerçekse bunlar evlat falan değil. Bunlar bildiğin Chucky arkadaşlar. Bunlar Chucky. Bunlar e, şeydeki hani köşedeki ev miydi neydi? Bir tane film vardı böyle tepede bir ev, tepedeki ev. Yani oradaki korku karakterleri bunlar gerçekten Amerikan şeyleri ya. Yani Güllü'yü bak Tuğyan Güllü'yü sandalyeye bağlayıp dövmüş abi. Bu nasıl bir kafa ya? Güllü bunlara diyor Tuğyan'a pek para vermezdi. Bunlarla ilgili de gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Güllü'nün para vermeme sebebi ise Tuğyan parayı maddeye harcıyordu diyor. Maddeye harcamasın diye diyor bu parayı vermedi diyor. Abi ya ne yaşıyorlar? Ben be, benim aklım almıyor. Mesela ben empati kuramıyorum. Siz kurabiliyor musunuz? Lütfen yoruma yazın. Yani siz gerçekten kurabiliyor musunuz ya? Bunlarla empati kurabiliyor musunuz? Bu nasıl bir kafa? Kafa trilyon. Bu arada Özgü Hanım teşekkür ederim destekleriniz için. Mustafa Kılıç üyeliği hediye etmiş ve Güllü yaşamı boyunca her türlü şiddetle karşılaşmıştır. Kızı döverken Güllü durmuş mu diyor. İşte bak hani mesela normalde bir mahalle videosu var değil mi? Bir kamp yerine gidiyorlar, orada şey yapıyor, bir, birine saldırıyor, saç baş dalıyor Güllü. Evet yani işte kızı onu döverken bunlar durmuş mu? Onu da anlamış değilim. Yani Güllü'nün eli armut mu topladı ama bu da, bunların evinde galiba biraz şiddet normal. Yani hani Ben şey izliyorum, Kıskanç, Kıskanmak diye bir dizi izliyorum. Ee, izledikçe de e, şey geliyor aklıma. Yani tabii bizim orada Seniha biraz daha çok büyük adaletsizliğe uğradığı için kendini e, bir bastırılmış duygusu falan filan var. Orada diyorum ki lan diyorum, bu Seniha'yla diyorum o kadın annesi diyorum Güllü ile Tuğyan mı? E, ama burada tam tersi orada tabii. Tuğyan sanki o anne, diğeri de Güllü gibi geliyor. Böyle enteresan bir şey ya, böyle izlerken artık bunu kafayı yedirttiniz bize ya. Her gün sizin yeni hikayeniz çıkıyor, her gün yeni hikayeniz çıkıyor, her gün yeni bir pisliğiniz çıkıyor. Vallahi burada artık gına geldi ya. Tövbe estağfurullah. Güllü çocukları için çok defa polis çağırırdı diyor. Kavga hep karakolda biterdi diyor. Yani abi bunlar zırt pırt karakola düşüyorlarmış. Artık karakoldakiler bunları tanıyor. Ama nasıl haber olmadı bunlar ya? Yani karakoldan bir tane polis de bir gazeteciye haber salmamış. Bu da enteresan. Yani sandalyeye bağlayıp dövüyor. Her gün karakoldalar, her gün dayak, her gün şiddet. E böyle bir şey varsa bunlar çoktan haber olması lazımdı. Yani yerel medyada haber olur. Çünkü haber değeri olan bir şeyden bahsediyoruz değerli dostlar. Tuhaf ki. Ve diyor bir gün oturuyorduk diyor bir kafede. Yine böyle kendi arasında bir tartışmalar falan filan vardı diyor. Tuğyan'la oturuyorduk. Güllü kalktı diyor. Abla çevrende tanıdık tetikçi var mı? Bunlar da var ya hani şey ha abi e, ablacığım e, bir bardak şekerin var mı? Kek yapacağım da. Bir, bir bardak toz şekerin ya da bir bardak unun var mı? Der ki bir tetikçi aramışlar ya. Ne diyorsun lan sen? Gerçekten arkadaşlar kafa böyle şey değil mi ya? Normal değil. Bakar mısınız? Abla var mı tetikçi diye sordu. Ben de tetikçi, benden tetikçi istedi diyor. Sen tetikçi ne yapacaksın diye sorunca da şaka yaptım ya falan deyip kapatıyormuş. Bunlar da şey ya vallahi. Yani abla bir, bir bardak şekerin var mı? Kek yapacağım da bir kek çırpacağım. Evde şeker bitmiş. Hocam gelene kadar. Der gibi tetikçi aramış ya. La havle ve la kuvvete illa billahi aleyhül azim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Siz nasıl bir evlatsınız abi? Ne yaşıyorsunuz ya? Yemin ederim ya. Bakar mısın ya? Kadın önüne gelene selamun aleyküm tetikçi var mı diye sormuş. Kime gitsin? Bu da inandırıcı gelmiş de bu, bu tür çok sormak da yani insan biraz tuhaf geliyor arkadaşlar. Ve sorduklarında da sonra şaka şaka diyor. Kapatıyor konuyu. Hani var ya böyle tipler var. Sana bir sürü hakaret eder. Hakaret ettikten sonra sana şaka yaptım der, kapatır.
Yani bu kız Çınarcık'ta hem çetesi var zaten. Bak çetesi olmasına rağmen nasıl tetikçi aradı? Zaten kendisi tetikçi gibi. Hem de sokakta selamun aleyküm dediği herkesten tetikçi aramış. Lan peynir ekmek mi istedin lan sen? Yani biraz da aklını peynir ekmekle yemiş olması lazım. Bu ikide bir tetikçi istiyorsa. Biraz bana garip gelmiyor değil arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim yani. Hani e, şeyimizde kalmasın, içimizde kalmasın. Onu da sormuş olalım. Güllü'nün düştüğünü duydum diyor bak kadın. Diyor ki ben diyor Güllü'nün düştüğünü duyduğumda aklıma direkt şu geldi. Tuğyan itmiştir. Bu ilk değil. Bu, bu ilk değil. Birçok kişi, birçok gizli tanık da bu konuda böyle iddialarda bulundu. Böyle iddiaları gündeme getirdi. Ve dedi ki Güllü'nün düştüğünü ilk duyduğumuzda aklımıza eyvah Tuğyan anasını öldürdü geldi dediler. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu şu demek oluyor. Bu kız bu kadar çok kavga etmiş, bu kadar çok anlatmış, bu kadar çok annesinden nefret ettiğini herkese söylemiş ki öldüğünde, yani bu kadın kazara ölmüş bile olsa aklına bu geliyor. Bakın bir kişi söyleseydi belki inanmazdık. Bir kişi bu konu üzerinde böyle gitseydi inanmazdım. Ben inanmazdım. Ben çek etmeye çalışırdım. Ya nereden buluyorsun abi, nereden getiriyorsun falan bunu. Sen de yani uyduruyorsun. Ama defalarca birden fazla kişi bunu söylediği zaman berbat bir hale gelir. Şimdi e, Hatice Hanım diyor ki avukattan beter üslubunuzun olduğunu farkında mısınız Mustafa Bey? Benimkisi hiciv. Hiciv ve ironi arasındaki farkı sanırım bilmiyorsunuz. E, ben de size şunu söyleyeyim. Hicivin ve ironinin farkında mısınız Hatice Hanım? Güzel bir cevap verelim. Hani kadın sonuçta bilmiyor yani. E, okumuş kadın. Okumuş kadın. Benim burada taklit ve şeylerimi hani onların ağzıyla konuşmamı benim üslubum olarak zannetmesi de birazcık e, trajedi. Verin arkadaşlar bir şaşırma efekti. Hadi arkadaşlar chat'e bir şaşırma efekti gönderelim hanımefendiye. Hanımefendi bak Ayşe Hanım gönderdi. Aa, lütfen herkes bir yazı versin. İncinmişsin dedi Selin. Bir de yeni bir şey daha söyledi bize arkadaşlar. Yani ee, hepimiz şeye geçtik. Hepimiz hiciviz. Yani gerçi ama bunu an, ya bilmeyenler de oluyor ya. Ona şey yapmıyorum yani onlara da öyle bırakıyorum. Yani bilmeyen de olur. İnşallah öğrenecekler. Alışkın değiller arkadaşlar.
Alışkın değiller. Onlar motomot anlatmaya, robot gibi anlatmaya alışkınlar. Bunu tiyatral bir hale getirmeye alışkın değiller değerli dostlar. Öğrenecekler. Bizim tarzımız bu. Hocam bazı arkadaşlar Tuğyan'ı desteklediğimi sandı galiba. Baştan beri cinayet dedim. Körü körüne savunma dosyayı karalar. Evet, yok yok. Zannetmedi herhalde. Bilmiyorum. Belki de takip edemedim. Ondan dolayıdır. Ee, şey yapacak. Sizi tanımıyor Mustafa Bey ondan. Ben de öyle dedim yani. Tanımıyor. İleride tanıyacaktır. Ee, biz de efendim. E, ne yapalım? Herkes, bir de herkes aynı yorum yapmaz. Yanlış anlayanlar olacak, kötü yorum yapanlar olacak. Olacak yani. Burada e, bir e, sıkıntı yok. Şimdi bu konuda yine çocukla ilgili e, çok enteresan bir konu var. Bakın burası da e, burası da enteresan. Burası çok amelli. Burası da enteresan. Çocuk odası ile ilgili bir şeyler söylüyor. Diyor ki çocuk diyor şey yapma bak çocuk o evde kalmıyordu ki diyor. Tuğyan'ın çocuğu Güllü'nün evinde kalmıyordu ki orada odanın ne anlamı var? Yani oda aslında sosyal hizmetler için yapılmış zaten. Çocuğun kaldığı oda falan yok. Çocuk orada kalmıyor iddialara göre. Sadece sosyal hizmetler geliyor ya ve çocuk e, oraya geldiğinde e, oraya gel, gel, gelip ziyaret ettiklerinde bir çocuğun odası olma şartı var. Çocuğu anneye verebilmeleri için. Bunlar da çocuğa bir oda yapmışlar ama çocuk o evde kalmıyor. Zaten bunu Osman söyledi, kankalar Osman. Evet, espriyi açıklamak zorunda kalmak. Ya ne yapalım, oluyor bazen. Açıklarız. Yeter ki insanlar bizi anlasın yani. Orada sınır yok. Bakın diyor ki çocuk o evde kalmadı diyor. Yani sosyal hizmetler onlara hani çocuk verilsin diye gelip inceleme yaptığında, çünkü anne bir üç üç yıllık bir yakalama kararı var. Yani tutuklamayla ilgili yargılama olduğu iddia ediliyor. E biliyorsunuz Bursa'da e, istinafta şu an ve onaylanırsa hapse girecek. üç yıl dört ay olduğu iddia ediliyor Tuğyan'ın ve dolayısıyla da diyor bu çocuk diyor o evde kalmıyordu zaten. Sırf sadece sosyal hizmetler görsün diye o evler yapıldığı iddia ediliyor. O ev, ona bir oda yapıldığı iddia ediliyor ve o sırada çocuk e, zaten süt annede, ya daha doğrusu bakıcıda kalıyor. Hatta Güllü geldiğinde de Güllü'de kalmıyor. Genelde bakıcıda Güllü diyor birkaç saat sever, gelirdi diyor, onu severdi. Onunla vakit geçirirdi, sonra tekrardan bakıcıya gönderirdi. E, ve diyor çocuğunu diyor Tuğyan emzirmedi bile diyor. Ben öyle duyumlar aldım diyor. Emzirmedi, onun süt annesi vardı diyor. Süt annesi emzirdi diyor. Tabii emzirmeme nedenini bilmiyoruz. Sütü olmamış olabilir, sütü gelmemiş olabilir ya da bilinçli bir şekilde emzirmedi. Bilinçli bir şekilde emzirmediyse bu çok e, yani bu skandal bir şey. Bu vicdansızlıktır. Bunun ötesi yok. Ama bilinçli bir şekilde değil de e, bile, bile isteye e, yani bilinçsiz bir şekilde sağlıksal e, sorunlardan ve olgulardan dolayı e, emzirmediyse e, bu da, burada herhangi bir sıkıntı yok. Fakat şunu söylemekte e, Aa, şey var, bu da şey demiş ki Neyzen Tevfik'i araştırsın o bayan, hiciv sanatı bu demiş valla. İnşallah yani ne yapalım. Biz de yok çok fazla yüklenmeyelim hanımefendiye. Artık yeter yani. O da anlamıştır bizim ne yapmak istediğimizi. Sevgiler. Ve burada bakınca arkadaşlar e, madde kullanımı, madde satışı olduğu iddia ediliyor. Şimdi bu çocuk eğer gerçekten sosyal hizmetler için oda falan yapıldıysa, sosyal hizmetler bunu kontrol altına aldıysa, bu doğruysa bu iddialar, demek ki bu, bu ya maddeden kaynaklı olabilir. Bir de şunu bir kere daha e, şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Altını çize çize belirtmekte fayda var. Ee, eğer sosyal hizmetler eve geldi, eve baktı. Aa, ev düzgün, odası var çocuğun. Dolayısıyla çocuk bu evde kalabilir. Bu algıyı yarattıysa ve bu algıya göre verdiyse çocuğu, çocuğun orada kalmasına bu şartlarda verdiyse artık basından, sosyal medyadan, her yerden sosyal hizmetler şunu öğrendi arkadaşlar. Çocuk bakıcının evinde kalıyor ve bunun için de derhal kontrol altına alınması lazım. Sosyal hizmetler o çocuğu derhal kontrol altına, devletin himayesi altına alması gerekiyor. Çünkü şu an çocuk sağlıksız bir ortamda oluyor olabilir ki e, çocuğun konuştuğu evde olan Osman adlı şahsın anlattıkları gerçekten e, şok. Çünkü şok yani çocuk silahlarla fotoğraf çekiyor, işte maddeyle bağlantısı olduğu söyleniyor, madde kuryalığı yaptığı söyleniyor ve aynı zamanda da çocuk bildiğiniz bıçkın delikanlı, tırnak içinde serseri serseri takılıyor. İşte biz ona bunu, kimse bana bunu yapamaz, kimse bana bunu yapamaz falan diyen bir çocuk ve burada e, bir çocuk e, şey yapamaz. Normal bir evde, yani o tarz bir evde bir çocuk, e, sağlıklı bir birey yetişemez. Ondan dolayı da e, gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Bunun altını bir kez daha çizmekte fayda var değerli izleyenler, değerli dostlar, değerli devletimiz, ne olur düğmeye basınız. Bu arada Özgü Hanım da yazmış, Mustafa Bey hedefi yenileyin demiş. Hemen sizler için teşekkür ediyorum destekleriniz için tekrardan. Ve hedef yenilendi mi sanırım, bakalım. Evet, hedef yenilendi. Teşekkürler destekleriniz için. Bu arada katıl üyemiz olabilirsiniz değerli dostlar. Katıl üyeliği bizim yayıncılık açısından oldukça önemli bir şey. Onu da belirtelim. Ee, yani aslında belli bir bütçeyle, ortalama bir bütçeyle her zaman e, yayıncılara destek olmak isteyenler için yapılmış e, bir e, olay. Bu arada yayını beğenmeyi de unutmayalım. Çünkü bazen izleyen değerli dostlar izlemenin heyecanına kapılıyor ve yayını beğenmeyi unutuyor. E, yayını beğenmeniz e, onu e, ön plana çıkarıyor bizim yayınlarımızı. Buna bir gazeteci, bir yayıncı olarak ve geçimini de <laughs> buradan sağlayan, buradan yayıncılık yapan biri olarak çok ihtiyacımız oluyor. Bir beğeni, bir paylaşım bizim için çok çok değerli. Onu da söyleyelim. Ee, ve beğenen herkesin de elleri dert görmesin. Teşekkür ediyoruz efendim. Ve beğenmeyenler var ise aranızda hızlıca beğenirse mutlu oluruz. Dedikten sonra yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merve avukatım. Yok, gerek yok. Onu yaptık biz. Bak öğlen yayınımızı izle, ona çok güzel cevaplar verdik yani. E, hatta işte artık Merve denilince aklımıza hangi videolar geleceğini de yavaş yavaş öğrendik. Bu arada X'ten beni takip, şey, Instagram'dan beni takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Oradan da gerekli paylaşımları yapıyorum. E, Tuğya bak orada X hesabı şu an altyazıda geçiyor arkadaşlar. X hesabım, Instagram hesabım ve en sosyal hesabım orada yer alıyor. Seyirci Hanım teşekkürler, Özge Hanım teşekkürler. Rota yeniden oluşturuldu. <laughs> Teşekkür ederim desteğiniz için. Evet, bakalım şöyle neler olacak. Evet, yani hikaye bu. Aslında işin özüne baktığımız zaman karşımıza yeni tablolar çıkıyor ve bu, e, bu tablolarda da içler acısı bir durum çıkıyor. Yani bir evlatın, daha doğrusu iki evlat için de bu söyleniyor ama özellikle Tuğyan için biraz daha fazla söyleniyor. Yani bir anneyi sandalyeye bağlayıp, daha önce de demişlerdi ya mutfakta önlükle bağlatıldı, bunu Bircan söylemişti ve bunu Bircan'a söylediği belirtilmişti. Bugün de başka bir gizli tanık, şu an ekranda yer alan Beyaz T V'ye Esra Ezmeci ile Yeni Baştan programına konuk olan ve gerçekten de bu arada Esra Ezmeci bu konuda önemli bir yayıncılık örneği gösterdi. Önemli bir araştırmacılık örneği gösterdi. Onun ekibine teşekkür ediyoruz. Değerli bir çalışma yerine getirdiler ve bu çalışma sonucunda da Güllü'nün başına neler gelmiş olabilir, ne getirmişler, bunu da bize gösterdiler süreç içerisinde. Ya bu kadarını beklemiyorduk yani, yalan yok arkadaşlar. Hani dürüst olmak gerekirse ben baştan beri olayı şöyle bekledim. Ya dedim ki e, yani en fazla işte oyun oynamışlardır, dans etmişlerdir. O da kazara düşmüştür e, anneleri. E, bu da onlarda bir travma yaratmıştır. İşte o da şok olmuştur anamız gitti diye. Ama şu süreçte şöyle olayın e, bütününe baktığımızda her gün yeni bir iddia çıkıyor. Yani düşünün, anne kadesi kuruyor. Kadesi kim için kurarsın? Hadi anladık biz e, takıntılı kocaları, takıntılı sevgilileri falan anladık ama evlat konusunda çok anlam veremedik. Arkadaşlar yani e, ve geliyor e, hanımefendi, düşünün ya bir ev, ya şu gelmiyor ya. Yani bu aklımıza gelmiyor. E, efendim yani bir anneye bir evladın bu kadar zulüm edeceği, bir annenin de evlatları için kades kurabileceği aklımıza gelmiyor abi yani. Gelmedi. Benim gelmez abi ya. Kaç tane var böyle ya evladı için kades kuran? İşte geçen bir tane izleyicimiz demişti ki benim evladım da aynı şekilde madde bağımlısı olduğu için ben de öyle yaptım demiş. Allah yardımcınız olsun. Allah yani evladıyla sınamasın kimseyi ya. Kimseyi evladıyla sınamasın. Ne anasıyla babasıyla ne de evladıyla sınamasın abi. Çok zor. Çok zor ya. Ya düşün, doğurmuşsun. dokuz ay karnında taşımışsın, doğurmuşsun, büyütmüşsün, bir yaşa getirmişsin. Sırtını peklemişsin, karnını doyurmuşsun. Evladın sana düşman. Bu